Arada boşluklar var değil mi? O haritada ben şeyi hatırlıyorum. Mesela Homo sapiens'e gelmeden Homo sapiens'e de gitmiyor. Arada böyle bir tane boşluk. Yani o devam etmemiş, tam şeyini de bilmiyoruz.
Tabii. Soyu tükenmiş. Var olmuş bütün türlerin %99.9'unun soyu tükendi. Yani bizim gördüğümüz canlılık bütün var olmuş canlılığın %0.1'i civarında. Ya ve ona rağmen canlılık yoluna devam edebiliyor.
Peki haritanın tamamını biliyor muyuz abi?
Dolayısıyla inanılmaz çıkmaz sokaklar var.
Ben şöyle bir harita hatırlıyorum. Bizim giriş dersinde öyle anlatıyoruz. Bir tane Homo bilmem ne, Homo heidelbergensis var mesela. Onun altı var. Bir tane de ne başı ne sonu belli olmayan, bazen ortaya düşen de oluyor.
Evet, güzel.
Belli ki bir başı ve sonu var, bulamamışlar.
Tabii. Yani şöyle. Bu eskiden aynen, bir de bilimimiz de ilerliyor.
Oturtamamışlar.
Şöyle şeyler fark ettik. Eskiden çok güzel temiz bir ağaç çizelim. İşte o ağacın içerisinden dallar ayrılsın diye bir model vardı. Evrim ağacı lafı da oradan geliyor zaten. Yaşam ağacı diye bahsetti Darwin bundan. Bir sonradan evrim ağacı diye söylenmeye başladı. Tree of Life, Tree of Evolution. Ama sonradan fark edildi ki bu ayrı türler biyologların düşündüğü kadar temiz hatlarla ayrılmıyorlar birbirlerine. Bir arada yaşıyorlar, çiftleşiyorlar birbirleriyle, ayrı tür olmalarına rağmen tür tanımlarımız değişti. Eskiden çiftleşemiyorsa ayrı türdür, çiftleşebiliyorsa aynı türdür deniyordu. Hala okullarda genelde böyle öğretiliyor. Bu üremeye dayalı biyolojik tür tanımı dediğimiz spesifik bir tür tanımı. Günümüzde filogenetik tür tanımı diye ayrı bir tür tanımı kullanılıyor. Artık bir türlerin birbiriyle çiftleşebiliyor olması aynı tür oldukları anlamına gelmiyor.